3, 4. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün heyecanlı bir giriş yaptım. Nike Land diye bir oyun var. Tabii ben bu eşyayı aldım. Bayağı iyi. Nasıl? Ya bu eşyayı alıyorsunuz bu oyuna girerek yani. Tabii böyle hemen oyuna girerek kalmıyorsunuz tabii. Girelim. Oyunun adını yazıyorsunuz oyunu aratma kısmına. Geç deyin. İlle beklemenize gerek yok bir saat. Ondan sonra karşısında bir yer olacaktır. Eğer uzaksanız şu lobiye ışınlanın. Neden TR yokum? Çünkü o hesap çalındı ve şifresi değiştirildi. Neyse ben o hesabı kurtaracağım. Çalınan hesap nasıl kurtarılır diye. Eğer onlar da işe yaramazsa maalesef bu hesaptan video gelecek. Evet. Geliyorsunuz şöyle alıyorsunuz hesabı. Yani ne hesabı? Özür dilerim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Yanlış konuştum. Ve bunu aldığınız zaman, yani ben aldığım için böyle bir ekran karşılıyor beni. Şapka ve çanta fotosu geliyor ve altında topla diyor. Oraya bastığınız zaman o eşya size geliyor. Evet, hemen çıkalım. Şimdi böyle arkadaşlar, değil mi? Geliyorsunuz. Böyle bir fotoları var. Arkadaşlar hangisi daha iyi sizce? Adidas mı Nike mı, yorumlara yazın. Bu arada bu kadar abone beklemiyordum. 19 abonem vardı. 24 abonem oldu. 5 abonem arttı sanırım. 20, 21, 22, 23, 24, evet. 5 abonem artmış. Bir daha yapayım. 20, 21, 22, 23, 24, evet. Oo, ben niye kelim arkadaşım?
Buzlar kel olmaz mı kardeşim?
Kel olur da böyle insan mı olur kardeşim?
Bir insan da mavi olursa buz anlamına geliyor. Ben de işte buzum.
O zaman şunlar niye ternek, bunu cevapla.
İşte bu tişörtün özelliği kardeşim.
Peki sen insansın, niye buzsun? Hadi bunu cevapla. Sana bir zor soru soracağım.
Sor lan. Ben bilirim oğlum, benim IQ 500 milyon.
He he. Sor lan. Siyah rengi olmasaydı karanlık hangi renk olurdu?
Oha lan, bu nasıl soru? Tabii ki yine aynı renk olurdu. Çünkü karanlığın rengi olmaz kardeşim.
Oha. Tabii oğlum, karanlığın rengi olmaz.
Siyah siyahtır zaten. Onu ben de bilmiyorum. Ama karanlığın rengi yoktur.
Sanırım beyaz olurdu kardeşim.
Aa, beyaz olurdu. Onu ben de bilmiyorum. Onu bir araştıracağım.
Araştır kardeşim, bunu Einstein bile bilemez.
Bunu ancak Einstein bilir oğlum. O çok zeki.
Ha, doğru bak. Einstein bilir işte. Gri olurdu karanlık, olur mu?
Belki gri olabilir. Aynı renk de olabilir. Karanlığın rengi olmaz çünkü. Belki olur. Bilmiyorum. Daha 4. sınıfım çünkü.
Oğlum ben bile okulumu bitirdim, nasıl bilmiyorum ya. Karanlığın rengi mi olurmuş kardeşim? Havanın bile rengi yok.
Hava şeffaf o yüzden.
He.
Su ne renk lan? Şeffaf olmasaydı su ne renk olurdu?
Tabii ki de mavi. Bundan olmayacağı ne var?
Dünyada hayvan olmasaydı hangisi kesilirdi?
Tabii ki de erkekler oğlum. Bunda bilemeyecek bir sorular mı var?
Evet. Şu soruyu bilene helal olsun arkadaşlar. Ne? Eğer mavi renk olmasaydı gök, yani gök mavi olur ya işte. Ne renk olurdu? Hava. Yorumlara yazın.
Evet, bunu ben daha biliyorum.
Ne lan?
Açık mavi.
Zaten açık mavi olmuyor mu? Benden de mavi oluyor.
Ananı bilmiyordum.
İşte bilemezsin oğlum. Benim tahminim animasyonlardaki gibi olur.
Olabilir de oğlum. Ama onlarda da mavi.
İşte. Hiçbir renk olmasaydı hava ne renk olurdu?
Onu ben de bilmiyorum işte. Onu Einstein bilir. Einstein. Einstein'ı çağırayım mı? Einstein.
He, ne var oğlum?
Karanlık yani siyah rengi olmasaydı karanlık hangi renk olurdu?
Ben nereden bileyim evladım, artık yaşlandım ya. Bana bilmediği soruları niye soruyorsun evladım?
Ah ya, yürü oğlum işte, adam yaşlanınca hızlı düşüyor.
Doğru lan.
Oğlum ben bile bilemiyorum. Bunu var ya sadece Allah bilir.
Sana karışık bir soru sorayım mı?
Sor lan.
Kırmızı renk olmasaydı ne olurdu?
İşte kanlar kırmızı olmazdı. Bayrağımız kırmızı olmazdı.
Ne renk olurdu?
Mavi mi olurdu öyle bir şey veya beyaz olurdu bak. Beyaz da uygun bir renk.
Türkiye ayrılır mı sence?
Ayrılmaz kardeşim. Çünkü neden? Bizim ülkemiz kraldır. İşte böyle.
Ya videoya montaj falan koyacağım da. Ya arkadaşlar 30 abone olunca montaj koyacağım videoya.
Koyabilirsin kardeşim, sıkıntı yok. Mesela beni yüzümü bir bebeğe çevirebilirsin.
Ezan okunuyor.
Hadi. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah ekber. Oldum. Okey.
Sana bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Senin tanıdığın en sevdiğin arkadaş kim?
Sen kim biliyor musun? Gel kulağına söyleyeyim. Kimse duymaz.
Söyle.
Oğlum ne uzaklaşıyorsun? Gelsene ya.
Ha gittim.
Gel gel. Gelsene.
Bekle geliyorum.
Gel. Oğlum boyunu uzatsana biraz. Salak. Gel.
Tamam. Söyledim. Kim biliyor musun? Arkadaşlar kim biliyor musunuz? Ahmet'miş. Hani bizim Niyazi'nin adını değiştirmiştik. Ahmet vardı ya aga ya.
Yiğit'i de seviyorum.
Evet. Oğlum o hesaptan yanlışlıkla çıktım ben arkadaşlar. 7 haneli. Neyse arkadaşlar.
Bak şimdi.
Ne diyorsun?
Ben köylüyle arkadaşım hep burnuyla şamar atıyorum burnuna hep.
Neyse. Sana bir soru soracağım.
Sor lan.
Hiç yazamasaydık geldi hiçbir şey insan olmasaydı ne olurdu? Onu bunu bil, bunu bil, bunu bil, bunu bil.
Zombiler yaşadı kardeşim.
Yo. Hayvanlar yaşardı sadece. Peki hiçbir bir şey olmuyor. Sadece dünyada tek düz olsaydı dünya. Dünya düz olsaydı ne olurdu?
Her yer düz olurdu. Sadece evler olmazdı böyle, aynı olurdu.
Zaten dünya yuvarlak silin. Yani yanlardan basık biraz.
Neyse, neyse bu kadar muhabbet yeter. Arkadaşlar çok konuştuğumuz için özür dileriz. Videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bu arada ben buz kralı he. Abone olmayı unutmayın, yoksa seni buza çeviririm. Bye.